Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tam kıvamında yoğurt yapımı yapacağız. Bunun için gerekli malzemelerimiz şöyle gördüğünüz gibi iki kiloluk iki tane e, yoğurt kabımızın sütle dolmasını sağlıyoruz. Kaynatıyoruz sütümüzü normal bir şekilde. Kaynadıktan sonra sütlerimizi ağzına kadar doldurun. Gördüğünüz gibi şu marka, herhangi bir marka fark etmez. beş yüz gramlık yoğurdun yarısını aldım. Şöyle bir kabımıza yoğurdumuzu döktüm bunun içine. Bu gördüğünüz gibi yoğurdun yarısını dediğim gibi bu kabın içine döktüm. Bu e, sütümüz, buradaki sütümüz, şu kovadaki sütümüz. Şöyle göstermek istiyorum. Bu sütümüz sıcak bir süt. Kaynayan sütü direkt döktüm. Ama bu yoğurtla mayalandıracağımız sütü beklettim. Soğuduktan sonra süt bir, bir su bardağı sütü ilave ettim içerisine yoğurdun. İyice karıştırdım. Bu normal soğuk e, bir şekilde oldu. Bunun içine de şöyle tereyağımız var. Biz kendimiz yapıyoruz tereyağını. Bunu da ilerleyen zamanlarda paylaşmak istiyorum. Tereyağımız bitince nasıl yapılacağını. Şöyle bir kaşık dolusu kadar da tereyağımızı ekliyorum. Yoğurdumuz hem daha lezzetli olacak hem de sarımsı bir yoğurt olacak, böyle bol kaymaklı filan. Evet, çırpıldı. Bunu kenarımıza alıyoruz. Çünkü kullanacağımız artık mayamız burada hazır. Evet, sütümüz biraz ılısın diye e, videomuzu durdurdum. Şu şekilde parmağımızı değdiriyorum. Bu şekilde yakmayacak ama kesinlikle de soğuk olmayacak. Ilıktan biraz sıcak olmuş oluyor. Şimdi şöyle yoğurdumuzun, şu hazırlamış olduğum yoğurdun yarısını buraya, yarısını da buraya ilave ediyorum. Daha sonra şu şekilde şu sarı sarı gözükenler tereyağı. Şu şekilde yine bunu da karıştırıyorum.
Sonra en sonunda köpük olması için şöyle git gel hareketleriyle, kaymaklı yoğurt olmasını istiyoruz çünkü. Bu şekilde yapıyorum. Şöyle. Tamam. Bunu da aynı şekilde yapıyorum. Evet, köpüklü köpüklü oldu. Gördüğünüz gibi şu şekilde. Şimdi bunun üzerine herhangi bir süzgeciniz, delikli bir kabınız fark etmez koyacağız. Bir tanesine şunu koyuyorum. Şöyle. Diğerine de bunu koyuyorum. Bu şekilde koydum. Üzerine de e, herhangi bir bezle soframızla örteceğim. Etrafını bürüyeceğim. Şu şekilde dört saat beklettik. Gördüğünüz gibi şimdiden suyunu çekmiş. Bayağı güzel gözüküyor. Bunu buzdolabına koyacağız ve bir gün boyunca kaşık bile değdirmeyeceğiz. Şöyle gördüğünüz gibi harika gerçekten. Daha sonra dolaptan çıktıktan sonra size göstereceğim. Evet, yoğurdumuz bir gün boyunca buzdolabında bekledi. Şöyle göstermek istiyorum. Bol kaymaklı. Şimdi bunu tabağa katacağız. Gördüğünüz gibi mükemmel. Görüyor musunuz? Gerçekten tam kıvamında oldu. Şöyle göstermek istiyorum. Bol kaymaklı yoğurdumuz hazır. Herkese afiyet olsun. Videomu da beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Herkese hayırlı günler.